Şu anda Yalı Çapkını'nda Suna ile konuşuyormuş gibi hissediyorum.
Ya.
Ferit'in ruh hali ne?
Muhakkak eşit sayıda yanağımdan öpülmeli.
Öptür.
Öp, evet, kafam rahat olsun.
Ya aman öpsün diye. Nasıl başladı? İlk kim birbirine baktı?
Fark etmeden Fikret Kızılok'un şarkısı gibi.
Kocayı buldu.
Kocayı buldum. Ben onunla birlikte yaşamayı da çalışmayı da çok keyifli, eğlenceli buluyorum ve güvenli buluyorum.
Şu anda Yalı Çapkını'nda Suna ile konuşuyormuş gibi hissediyorum.
Ya.
Ferit'in ruh hali ne?
Muhakkak eşit sayıda yanağımdan öpülmeli.
Öptür.
Öp, evet, kafam rahat olsun.
Ya aman öpsün diye. Nasıl başladı? İlk kim birbirine baktı?
Fark etmeden Fikret Kızılok'un şarkısı gibi.
Kocayı buldu.
Kocayı buldum. Ben onunla birlikte yaşamayı da çalışmayı da çok keyifli, eğlenceli buluyorum ve güvenli buluyorum.